Evet arkadaşlar, şimdi Baran benim çizdiğimin aynısını elini kaldırmadan çizersen tam 100 Türk lirası kazanacaksın. Yani bu işte. Evet, çiziyorum. Mesela şöyle bir yuvarlak. Bir de içinde şöyle bir nokta olsun.
Tamam, hemen çiziyorum.
Evet, çiz bakalım.
Beni göstermen gerek. Öyle ters oluyor. Heh, aynen. Çiziyorum hemen.
Nasıl çizecek? Nasıl?
Ay, bir dakika. Burası olmadı.
Tamam. İki meraklı yüz.
Yapamadın.
Çizdim. Nokta işte.
Bir daha yapar mısın ya? Bir dakika. Önce orayı katlıyor galiba arkadaşlar. Nokta koyuyor.
Nokta pek olmuyor ama.
Vay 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 vay.
Yap. Yaptım işte. Burada yaptım.
Burada da yaptı, evet. <clears throat> O zaman ne yapıyoruz Mısra? 100 lirayı abiye aldı.
100 lirayı aldım.
Kaçtı. Gel buraya.